Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kalıp ayırıcı yağ kullanımı. Misafirimiz uzun süredir satışını yapmakta olduğumuz endüstriyel yağlarda sizlere daha iyi hizmet sunabilmek, teknik bilgiler aktarabilmek için triboloji yağlama bilimi konusunda uzmanlaşmış Petrokim firmasından makine mühendisi Selçuk Can Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ferhat Bey.
Dilerseniz uzun süredir bize sıklıkla gelen teknik soruları soru cevap yoluyla size aktaralım.
Buyurun Ferhat Bey, yardımcı olun.
Beton kalıp ayırıcı yağ nedir? Kalıp ayırıcı seçimini yaparken nelere dikkat etmeliyiz?
Herkese merhabalar. Öncelikle üretmekte olduğumuz ürünlerimizin daha geniş kitlelere yayılması ve teknik desteğin sağlanması adına başlatmış olduğunuz çalışma adına sizlere teşekkür ederiz. Kalıp yağı taze betonun kalıba yapışmasını önleyen, betonun kolay şekilde sökülmesini sağlayan, kalıp ömrünü uzatan, korozyondan koruyan, kalıba göre çeşitleri olan sıvı türüdür. Kalıp ayırıcı seçiminde nelere dikkat etmeliyiz? Yağın viskozitesi. Viskozite yağların akmaya karşı gösterdiği dirençtir. Düşük viskozite ince ve kolay akan yağ anlamına gelmektedir. Suya yakın bir akış gösterir. Özellikle prekast ve yere dökümlerde tercih edilir. Bu grupta FR3000 ürünümüzü sizlere öneririz. Yüksek viskozite yağ kalın ve zor akan yağdır. Kolon, kiriş ve dik yüzeylerde kullanılır. FR1600 ürünümüzü sizlere önerebiliriz. Bir diğer seçim kriteri ise kalıbın cinsi, metal, ahşap veya plywood olmasıdır. Kalıp ayırıcıların özellikleri nelerdir? Bu da en çok gelen sorulardan birisi. Kalıbın temiz ve kolay ayrılmasını sağlar. Hava kabarcıklarının oluşumunu önlemektedir. Hava kabarcıkları olarak özellikle döküm sektöründe de bu kabarcıklara kuş gözü olarak isim verilmektedir. Beton yüzeyinde kuş gözü biçimindeki hava kabarcığı boşlukları 1 metrekarede çapı 10 milimetreyi aşanların sayısı 25'i geçmemelidir. Kalıp ayırıcı yağın özelliği burada çok önem arz etmektedir. Tabii ki kalıp ayırıcı yağ haricinde mekanik özellikler, döküm hızı, vibrasyon, kalıp bakımı ve temizliği, yağlama sonrası çekpas uygulanması, beton içinde kullanılan ince agreganın homojen yayılması da hava kabarcığında diğer etkili konulardır. Kalıp ayırıcı yağ kalıbın ömrünü uzatır, beton yüzeylerde kirlenmeyi azaltır, görünümü bozmaz, kalıp maliyeti ve işçiliğinde azalma sağlar. Kullanıma hazır olup seyreltmeden kullanılır. Uygulaması basit ve kolaydır.
Kalıp ayırıcıların uygulama yöntemleri ve miktarları konusunda da oldukça fazla soru geliyor. Bunlar hakkında da biraz bilgi verebilir misiniz?
Kalıp yağı uygulama yöntemleri. Kalıp yağı rulo, fırça veya püskürtme yöntemiyle uygulanır. Tek kat ve homojen şekilde olması önemlidir. Kalıp üzerinde fazla biriken yağ bir çekpas yardımıyla veya bir sünger yardımıyla alınırsa beton yüzeyindeki lekelenmelerin de önüne geçilir. Kalıp yağın uygulama miktarı nedir? Yağın viskozitesine, kalıbın cinsine göre değişiklikler arz etmektedir. Örneğin emici olan bir yüzeyde ahşap yüzeyinde 1 litre ürün yaklaşık 20 metrekare alan kaplarken emici olmayan çelik bir yüzeyde ise 40 metrekareye kadar alan kaplanmaktadır.
Bize zaman ayırdığı için Selçuk Bey'e çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Projelerinize özel kalıp ayırıcı yağlarla ilgili fiyat tekliflerini iletişim bilgilerimizden alabilirsiniz. Videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.
Hoşçakalın.